Evet sevgili seyirciler, e, Kepez'de dere e, taşmış durumda yoğun yağış sebebiyle. Önceki yıllarda da aynı şekilde bu sıkıntılar oluşmuştu bakın. Tabii e, görüyorsunuz ki o bölgeden gelen yağmur suları e, birçok e, çalıyı, çırpıyı, hatta çok büyük kütükleri, büyük kütükleri beraberinde getirmiş ve burada biliyorsunuz geçişi için. Evet, görüyorsunuz bu alanı. E, işte e, oradaki köprünün altı da bu çalı, çırpı, büyük kütükler ağaç dallarıyla dolunca orada bir su baskını, su taşkını yaşanıyor sevgili seyirciler. Bakın bu alanda olduğu gibi zaten bakın o yağmur sularının getirdiği e, ciddi bir e, daldı. Her şeyi getirmiş, pislik, e, çöp. Onlar da buraya böyle e, dizilmiş durumda. Kepez Belediyesi'ne ait kepçeler e, her iki tarafta da çalışıyor. Suyun tahliye edilmesiyle, yağmur suyunun tahliye edilmesiyle alakalı. E, şiddet biraz daha azaldı. Az önce çok daha ciddi şiddetliydi e, akan oradaki tahliye edilmek istenen yağmur suları. O bölgeler şu an dediğim gibi ama sürekli ben buradan görebiliyorum, sürekli e, o yağmur sularının üstünde çok büyük kütükler, dal parçaları var. Orada bir birikim söz konusu. Dolayısıyla da o taşkını da arttırıyor. Onu da söyleyelim sizlere. Bakın neler getirmiş. İşte o şiddetli yağmur e, Kepez balıkçı barınağında az önce balıkçılar da zaten e, teknelerin başında, onlar da teknelerin zarar görmemesi için elinden geleni yapıyorlar. Ama bu alanda birikmiş bir, hatta şu bakın tekne artık böyle şeyin üstüne çıkmış e, suyun şiddetinden. Durum burada bu. E, ama dediğim gibi su tahliye edilmeye başlandı. Havada çok fazla yağmıyor, çileştiriyor. Ama e, dediğim gibi sabah saatlerinde başlayan yoğun yağış hem Çanakkale'de hem de Kepez'de etkili oldu. Şu an Kepez'deyiz. Kepez'de